Demek bu kadar büyüdün de askere gidiyorsun sen. Ya hangi arada bu kadar büyüdün sen ya?
Düne kadar gözünde çocuktum değil mi baba? Allah'tan askerliğim geldi yoksa büyüdüğümü fark etmeyeceksin.
Sen benim gözümde hala çocuksun Mert. Hala o bisikletten düşüp ağlayan minik dünya tatlısı çocuk.
Oo. O 10 yıl önceydi baba. Artık durakta taksi şoförlüğü yapıyorum.
Mert,
Buyur baba.
bizde babalar çocuklarına onları ne kadar sevdiklerini söyleyemezler. Hele erkek çocuklarına hiç söyleyemezler. Kızlar biraz daha şanslı galiba. Hep içlerinde saklarlar sevdiklerini. Sanki seni seviyorum demek ayıp gibi. İçlerinde fırtınalar kopar ama evlatlarına belli etmezler. Bizim de kabahatimiz yok be evladım. Biz de böyle gördük büyüklerimizden. Böyle büyüdük.
Baba, beni ne kadar çok sevdiğini biliyorum.
Sus da dinle eşek sıpası. Baban konuşuyor burada. Rahmetli anan öldüğünde sen el kadar bebektin. Erken doğmuştun zaten. 7 aylık. Yani el kadar ya vardın ya yoktun. Şu kadar bir şey. Aylarca biberonla besledim seni. Yıllarca gece gündüz bir an olsun gözümün önünden ayırmadım.
Baba, ağlatacaksın beni.
Ben senin hem anan hem baban sayılırım. Kim bilir belki de bu yüzden seni çok seviyorum. Çok ama çok seviyorum oğlum.
Ben de seni çok seviyorum baba.
Bu rahmetli babacığımın saati. Askere giderken sen artık erkek oldun oğlum diye vermişti bana. Ben de şimdi sana veriyorum.
Bu saati gururla taşıyacağım baba.
Aslan oğlum benim.
Bak Ali Kemal, Halide Edip Adıvar Ateşten Gömlek eserinde milli mücadeleyi anlatır.
Uy, previtaminsiz. Ne dinlemezsin dersini? Boşu boşuna uğraştırırsın hocanı.
Vurma Osman abi, öğrenciye vurulmaz.
Ama hiç dinlemez ki hocam.
Zorla öğretemezsin dersi Osman abi. Öğrenciye dersi sevdirmemiz lazım.
Ya ne güzel konuştun Mehmet Hocam be. Var ya benim ortaokulda, lisede senin gibi bir hocam olaydı. Şerefsizim ben üniversitede okurdum, profesör bile olurdum ha.
Kendini ne küçümsersin be Sinan'ım. Sen zaten olmuşsun at baytarı profesörü.
Sen dalganı geç Osman abi, dalganı geç. Şu kupon bir tutsun, parayı bir bulayım. Parayı buraya yığmazsam adam değilim.
Sen zaten adam değilsin ki be çocuğum.
Ağır konuşuyorsun ama Osman abi.
Şu para bir çıksın, o zaman sen görürsün adamı madamı.
Haydi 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 yürü.
Hadi ben kaçtım. Vay Nuri Baba.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Ulan asker çak bakayım bir selam.
Emret komutanım.
Aferin.
Askere bak, asker tıraşında olmuş maşallah. <laughs>
Bak Nuri kardeşlik, yan çizmek yok. Akşama hep birlikte götüreceğiz Mert kardeşimizi askere ha?
Tamam tamam. Hadi. Ya yapmayın çocuklar. Ya düşüreceksiniz oğlumu.
Ya bunun neyin adetidir bu yani?
Ne bileyim Osman mani ol ya. Aman Allah'ım yapmayın ya.
Ya.
Aracımız kalkıyor. Biletli Isparta yolcusu kalmasın. Çocuklar tamam yeter. Kalkıyor.
Haydi bakalım, haydi, haydi asker.
Dualarımız seninledir uşağım, unutmayasın ha.
Sağ ol Kemal.
Hadi iyi tezkereler.
Dur hocam dur. <laughs> Vay çakı gibi asker maşallah.
Tamam aslanım.
Ya çocuklar bırakın da bir de ben vedalaşayım oğlumla ya. Mert. Kendine iyi bak oğlum.
Hocam.
Ali Kemal git bak bakalım telefona.
Buyurun Akasya Durağı.
İyi günler, bir taksi istiyorum.
Tabii efendim, hemen adresi alayım.
Isparta Er Eğitim Tugayı.
Uy, ha orası buraya çok uzaktır uşağım. Oraya bir taksi durağı falan yok mudur?
Çok sağ olun Ali Kemal ya. Ben Mert, tanımadın mı?
Uy, sen misin uşağım? Nasılsın?
Sağ ol Ali Kemal, babam orada mı?
Nuri Baba, Mert arayın Mert.
Mert mi arıyor? <laughs> Mert, evladım nasılsın?
Çakı gibi asker oldum baba. Görsen gurur duyarsın benimle.
Ben zaten seninle gurur duyuyorum oğlum.
Canım babam.
Mert hemen bir resmini çektirip gönderiyorsun, tamam mı?
Gönderdim bile baba.
Nuri Baba benden de selam söyle Mert'e.
Bak Sinan da selam söylüyor.
Ha benden de selam söyle.
Ulan sen konuştun ya, söyleseydin. <laughs> Hepsi sana selam söylüyorlar Mert'im.
Aleykümselam baba. Sen de hepsine selam söyle. Baba, yemine geleceksin değil mi?
Geleceğim oğlum, gelmez olur muyum? Tabii geleceğim.
Baba ben artık kapatmak zorundayım.
Mert, her gün telefon et, tamam mı? Aklım fikrim sende.
Tamam baba, öperim ellerinden.
Ben de gözlerinden öperim oğlum.
Buyurun, çaylarınız geldi. Karadeniz bölgesinden has çaydır, ona göre içiyorsunuz ha.
Çocuğum bana bir tane şeker vermişsin. 3-5 tane getir bakayım buraya.
Osman saçmalama ya. Oğlum sen şeker hastasısın. Şeker senin neyine?
Ama bu meret de tek şekerle içilmez ki kazanım.
E sen de o zaman öyle iç şekerim ya da benim gibi kıtlama iç bak.
Bak senin kafanı kırarım ha. Al, bunlar beni öldürecek ya.
Otur Osman abi.
Nuri Baba, abilerim sınav vermişim.
Aferin be çocuğum.
Aslan oğlum benim. Helal olsun be. Aferin ulan.
Ne tahsil eder bu çocuk?
Hukuk, hukuk.
Bravo. Bana bak Murat, bunu kutlamamız lazım ya. Şöyle bol fıstıklı, bol şekerli bir baklava.
Osman sen sinirlenme oğlum. Sen sinirlenme bırak.
Delirdin ya.
Sen abisisin onu affet geçsin gitsin. Hadi.
Gensiz.
İyi günler. Nuri Bey'e bir kargo var.
Ha Nuri Baba burada gel.
Nuri Bey.
Benim oğlum.
Şuraya da bir imza atar mısın? İyi günler.
Neymiş baba bir bakayım ya.
Senin ya.
Allah Allah, ne vardır ki içine?
Ya bir dakika ya, bir dakika.
Aa, sarı zarf.
Ya zarfın içine baksana da ne sarı zarfı.
Aa, Mert resim göndermiş.
Mert'e bak be, asker delikanlı. Hadi bakalım. <laughs>
Aslan oğlum benim be.
Çakı gibi asker olmuş ha.
Olmuş ya. Ali Kemal, götür şuna fiyakalı bir çerçeve yapsan.
Derhal.
Çerçeve yaptıracağım.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Alo. Seyit sen misin?
Nuri Baba beni affedersin, senin taksiyi çaldılar baba.
Ne?
Babanın.
Taksiyi mi çaldılar?
Bizim taksi mi çalmışlar?
Yapma ya.
Valla emanete hıyanet etmem ben Nuri Baba. Yeminle iki kişilerdi. İkisinde de silah vardı. Peşlerinden koşmuşam, yetişememişim.
Tamam be oğlum tamam. Senin bir kabahatin yok. Sen resmen gaspa uğramışsın.
Gasp olmuş ya.
Neredesin sen şimdi?
Bilmem neredeyim. Ağam ben neredeyim? Bahçeköy.
Hacı'nın kahvesindesin.
Bahçeköy'deymişim baba. Hacı'nın kahvesindeymişim.
Tamam sen oradan ayrılma. Ben birini gönderip seni aldıracağım tamam mı?
Tamam baba.
Çocuk resmen gaspa uğramış iyi mi?
Ya Allah'tan Seyit'e bir şey yapmamışlar. Şanssız gariban ya. İşteki ilk günü daha.
Yazık ya.
Şanssız bedevi misali yani.
Hocam sen bir git de Bahçeköy'de hacının kahvesindeymiş al getir garibanı.
Hemen Nuri abi.
Ha, hoca Bir de bir karakola uğrayın da bir zabıt tutturun tamam?
Buyur. Tamam.
Hadi yürü yürü. Hadi.
Sağ ol. Melahat Hanım, beyler icra memurları, beyler de bankanın avukatları. Satış gerçekleşti. Artık ev size ait değil.
Öyle mi?
Evi boşaltmanız için size süre tanımamızı ister misiniz?
Hayır, hayır istemiyorum. Bize ait olmayan bir yerde daha fazla kalmayacağız. Ve yarın bir an önce burayı tahliye edeceğim.
Ama anne...
Karışma Tuğçe.
Efendim, arabanız da haczedildi.
Eğer dilerseniz geçici bir süre için arabanın birini bırakabiliriz.
İstemiyorum. Kimsenin yardımına ihtiyacımız yok. Teşekkür ederim.
İzninizle.
Anne evimize almalarına izin mi vereceksin?
Evladım başka ne yapabilirim Tuğçe?
Ben Burak'ı arayacağım. Belki babası bize yardım eder.